Merhaba herkese. Uzun zamandır aklımda olan low carb portakallı revaniyi geçenlerde denedim. Bunun için 4 tane yumurtayı çırpma kabıma aldım. Ben tatlandırıcı kullandım. Tatlandırıcı olarak eritrol 2 yemek kaşığı. Bunun tam ölçülerini açıklama kısmına yazacağım. 2 yemek kaşığı eritrol ilave edip mikserle böyle hacimlenene kadar, köpük köpük olana kadar çırpacağım. Güzelce çırptım. Şimdi sıvı malzemeleri ekleyeceğim. O arada bir tane portakalın kabuklarını bu şekilde soydum. Portakalın yarısının suyunu hamurun içine, yarısını şerbetin içine koymayı planladım. Sonra hepsini kullanmadım. Bir kısmını artık siz de ne kadar arzu ederseniz bu şekilde doğradım. Rende yapmak daha çok acılaştırıyor kabuğu. Bu şekilde doğradığım zaman ben daha lezzetli bir aroma aldığımı fark ettim. O yüzden bu şekilde doğruyorum. Limon kabuğunu da bu şekilde eğer bir tarifte kullanacaksam hiçbir zaman rende yapmıyorum. Böyle minik minik zarlar şeklinde kestim. Kabukları bir kenara aldım. Şimdi portakalın yarısını sıkıyorum. Burada ters işlem yaptım. Aslında tartarak sıkmam gerekiyordu ama çırpma kabına alırken tarttım. Çünkü hepsinin makrolarını çıkarmak için bütün kullandığım malzemeleri biliyorsunuz ben tartıyorum. Şimdi yumurtalı karışımı, şekerle çırptığım karışımı tekrar tartının üstüne aldım. Yarım portakal suyunu ilave ettim. Bir yandan not alıyorum, yazıyorum. Tereyağı ve Hindistan cevizi yağını ilave edeceğim. Tüm ölçüleri açıklama kısmına yazacağım. Ben sade yağ kullanıyorum. Sade yağ erittim, o şekilde kullandım. Siz yumuşamış şekliyle de kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi yağı da koydum bir tatlı kaşığı kadar. Bunlar tamamen göz kararı. Yani ölçüyü çıkarmak için ben tarttım, notlar aldım. Dediğim gibi ilk denedim ve gerçekten çok başarılı olduğu için de tarifi sizlerle paylaşmak istedim. 2 yemek kaşığı ev yoğurdu kullandım.
Sonra bu malzemeleri ilave ettikten sonra şöyle bir çırptım. Şimdi unları ilave edeceğim. 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi unu. Gene 2 yemek kaşığı karabuğday unu, çiğ karabuğday unu. 1 çay kaşığı karbonat koydum. Ve gene kendim öğüttüğüm, daha önce de söylemiştim, ben çiğ bademden kendim öğütüyorum badem ununu. Badem unu koydum 2 yemek kaşığı. Sonra bu malzemeleri karıştırdım. 2 yemek kaşığı kadar da portakal kabuğu ilave ettim. Çırpma işlemini bitirdim. Bu şekilde kıvamı bu oldu. Sonra minik böyle bir fırın kabına, borcama, hiç yağlamadım şerbet dökeceğim için. Malzemenin hepsini döktüm ve 170 derece fırında 30 dakika pişirdim. Kek fırında pişerken ben bu esnada şerbetini hazırlamaya koyuldum. 4 yemek kaşığı böyle bir çay bardağından bir parmak az olacak şekilde tatlandırıcıyı tencereye boşalttım. Diğer yarım portakalın suyunu yarım çay bardağı geldi. Üzerine su ekleyerek yani 1,5 çay bardağı da su koymuş oldum. Yarım çay bardağı da portakal suyu. Bunları şimdi ocağa alacağım ve şerbetim hazır olacak. Kesinlikle kaynatıp böyle uzun uzun kaynatmaya gerek yok. Erimesi yeterli. Kekim pişti, çıkardım. Dilimledim. Sonra şerbetini dökeceğim. Bütün şerbeti çekti. Ben tamamen göz kararı hazırladım ama gayet yeterli oldu. Ne eksik ne fazla oldu. Gayet başarılı bir ölçü. Siz de bu ölçü için rahatlıkla kullanabilirsiniz. İstediğim o süngerimsi dokuyu gerçekten verdi. Bu anlamda çok memnun kaldım hem tadından hem dokusundan. Üzerine bu şekilde Hindistan cevizi ve portakal kabukları koydum. O şekilde süsledim.
Videonun arasında ben karnıyarık otu tozunu koyduğumu söylemeyi unutmuşum. Şimdi sonuna bunu da ekliyorum. Bir ölçek 3 gram kadar karnıyarık otu tozu koydum. Bunu da o süngerimsi yapıyı elde etmek için kullandım. Ben hem tadından hem dokusundan tamamen çok çok memnun kaldım. Tam benim damak tadıma uygun, çok düşük karbonhidratlı, içinde un olmayan güzel bir tatlı elde ettim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.